Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir börek tarifiyle geldim. Dışı çıtır çıtır, içerisinde kıymalı pırasalı bir börek tarifim var. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle pırasaları doğrayarak başlıyorum. Burada yarım kilo pırasa kullandım. Pırasaları bol suda güzelce yıkadım. Şimdi ince ince doğruyorum. Bütün pırasaları doğradım, hazırladım. Uygun bir tavamın içerisine 300 gram kıymaları suyunu çekene kadar kavurdum. Daha sonra üzerine yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Bir tur daha karıştırıyorum. Üzerine doğramış olduğum pırasaları ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Pırasaları da aynı şekilde kavuruyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber domates karışık salça ekliyorum ve baharatlarını ekliyorum. Baharatları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Karabiber, kimyon, kırmızı pul biber ve tuz ekledim. Tekrardan karıştırıyorum ve 5 dakika boyunca pırasalı ve kıymalı harcımı pişiriyorum. İç harcım hazır. Soğuması için başka bir kaba aktarıyorum. İç harcımı soğumaya bırakıyorum. Şimdi diğer yandan böreğimizin sosunu hazırlamaya geçiyorum. 1 su bardağı ılık suyu bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. 3 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum ve sosumu karıştırıyorum.
Sosumuz hazır, bir kenara alıyorum. Bir tepsi börek için 3 adet yufka kullandım. Yufkalarımın bir tanesini tezgahın üzerine seriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sostan 4-5 yemek kaşığı ekliyorum. Fırça yardımıyla yufkaların her yerine sosun gelmesi için sürüyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Her yerine sos sürmüş olduğum yufkayı ikiye katlıyorum ve tekrardan üzerine hazırlamış olduğum sostan sürüyorum. Rulet yardımıyla 6 parçaya bölüyorum. Dilimlemiş olduğum yufkaların üzerine kıymalı pırasalı harçtan bir yemek kaşığı ekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi rulo şeklinde sarıyorum. Kenarlarını içeriye doğru kapatarak yufkaları sarıyorum. Sosumdan bir miktar kaldı. Eğer sosunuzdan kalmazsa takviye yapabilirsiniz. İçerisine bir adet yumurta ekliyorum ve çırpıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum börekleri önce sosa, daha sonra galeta ununa buluyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Burada bir su bardağı galeta unu kullandım. Bütün böreklerime aynı işlemi uyguluyorum. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında böreklerimi kontrollü bir şekilde pişiriyorum.
Böreklerin üzeri kızarınca fırından alıyorum. Ve böreklerimiz hazır. Çıtır çıtır, çok lezzetli. Pırasa sevmeyenler bile bu tarife bayılacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denediğinizde eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Pırasa tüketmeyenler bile içerisinde pırasa olduğunu anlamayacaktır. Muhteşem lezzetli böreğimin içini de sizlere göstermek istiyorum. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkürler.